Selamlar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Analitiğin dördüncü videosuyla birlikteyiz. Geçen kayıtta soru çözüyorduk. Oralarda eğer izlemediğiniz, eksik bıraktığınız yerler varsa mutlaka geri dönüp bakın. Açıklamada dosyalara ulaşabileceksiniz. Bugün doğru denklemine kadar gelmeyi hedefliyorum. O yüzden gelin hemen kaydımıza başlayalım. Hiç uzatmadan devam edelim. iki üç tane daha sorum var. Hemen onları çözüp ondan sonra doğru denklemi yapacağız. Bir tane soruyu da boş bırakmıştık yukarıda. Hala da aklımda o, onu da çözeceğiz. ikiye iki, eksi üçe eksi bir noktalarından eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yer denklemini yazınız. Bir kere bir daha hatırlatalım. Geometrik yer denklemini sağlayan tüm noktalar bu özelliği sağlar. Yani bu özelliği sağlayan sonsuz nokta bulabileceğiz yine. Yani öyle bir yer denklemi arıyoruz. Peki bakalım. ikiye iki, eksi üçe bir noktaları olacak. Ee, çok şey yapmak gerekmiyor, göstermek gerekmiyor ama hadi şöyle yalandan bir gösterelim. Şurası A noktası olsun. Şurası da eksi üç, eksi bir B noktası olsun. Uyduruyorum ki burada öyle bir nokta var ki bilmiyorum ne olduğunu. Bunun A'ya olan uzaklığı, bunun B'ye olan uzaklığına eğer eşit olacaksa, dediğim gibi uyduruyorum. Birçok nokta bulacağız. Birazdan göreceksiniz. O zaman bunların uzaklıklarını nasıl yazmalıyız? Dilerseniz buraya da C noktası diyelim. Bileşenleri X ve Y olsun. Çünkü uyduruyoruz. X ve Y olsun. Eğer bunun bileşenleri X ve Y ise A C uzunluğu ne olacaktır? Karekök içerisinde x eksi ikinin karesi artı y eksi ikinin karesinden başka bir şey değil. Aynı şekilde B C uzunluğu ne olacaktır? Karekök x artı üçün karesi artı y artı birin karesi olacaktır. Şimdi ne yapacağız? Bunlar madem birbirlerine eşit, o zaman taraf tarafa yine karelerini alalım. Yani A B eşit B C ise karelerinden ne bulacağız? X eksi ikinin karesi artı y eksi ikinin karesi eşittir x artı üçün karesi artı y artı birin karesi olacaktır. Kalem niye bu kadar kötü yazıyor? İnanın hiçbir fikrim yok. Olabildiğince düzgün yazmaya çalışıyorum. Açalım her tarafı. X kare eksi dört x artı dört artı y kare eksi dört y artı dört eşittir x kare artı altı x artı dokuz artı y kare artı iki y artı bir gelecektir. Şimdi ne yapıyoruz? Yine bunlara benzer soru çözmüştük. Hatırlıyorum. Karelerini sildim. Hepsini bir tarafta toplamaya çalışacağım. dört x'i bu tarafa attım. on x. Başka. Ee, ne yapabiliriz? Şu dört y'yi bu tarafa aldım. altı y. Başka. Artı dört artı dört daha sekiz. Bakın burada on vardı. Buraya attım. Artı iki eşittir sıfır gelecek. ikiye bölelim isterseniz ne bulacağız? beş x artı üç y artı bir eşittir sıfır. Bu da bizim yer denklemimiz. Yani bu noktaları sağlayan, daha doğrusu bu yer denklemi sağlayan tüm noktalar bizim A'ya ve B'ye uzaklıklarımız eşit olan noktalar. Mesela ben bir tane nokta söyleyeyim size. C noktası şu olabilir. bir bölü beşe, bir bölü, eksi bir bölü beşe sıfır olabilir. Niye? Eğer eksi bir bölü beş koyarsanız beş katı eksi bir, bir daha ekledik sıfır. Nerede o eksi bir bölü beş? Şurada bir yer bakın. Uyduruyorum yine tabii ki yerine. Çok inandırıcı gözükmüyor ama şöyle bir şey olacaktı. Yine çok güzel gözükmedi.
Değil mi? Geçirmeye yine çalışalım ama şöyle bir şey görünecekti. İşte şuradaki nokta eksi bire, eksi bir bölü beş ise oranın A'ya ve B'ye uzaklığı eşit olacaktır. Ya da başka bir nokta ne alabilirdiniz? Mesela yine bir C noktası yazalım. Bu sefer sıfıra eksi bir bölü üç alabilirdik. Anlaştık mı? Mesela şurada bir şey olabilirmiş gibi. Bu bizim yer denklemimiz olacaktır. Gelelim aşağıdaki soruya. Analitik düzlemde iki artı iki x artı y eşittir bir doğrusu üzerinde bulunan ve bu noktasından beş birim uzaklıkta bulunan noktaların koordinatları toplamını bulunuz. Harika. Şimdi ben bunun e, grafiğini çizmek isterim aslına bakarsanız. Henüz konuşmadık ya, sorular işte ister istemez ilintili arkadaşlar maalesef. E, nasıl yapalım? iki x artı y eşittir bir doğrusu üzerinde bulunan. Şimdi bu doğru üzerindeysek o zaman x'lere karşılık bizim y'lerimiz ne olacaktır? Biz x ve y noktaları alıyoruz ya. Burada y'yi yalnız bıraksaydınız iki x artı y eşittir bir ise y buradan ne gelecekti? Ee, bir eksi iki x gelecekti. Dolayısıyla x'lere karşılık biz bir eksi iki x buluyor olacaktık. Şimdi bu doğru üzerinde bulunan noktaların genel formatı şu şekildedir. Tamam. Peki. Eksi bir, bir noktasından beş birim uzaklıkta bulunan noktaların koordinatları toplamını bulunuz diyor. Bir kere bunun üzerine bulunacağız. Bu nokta, buna beş birim uzaklıkta bulunacağız. O zaman alalım. A nokta, buna da dilerseniz biz B noktası diyelim. B noktası doğru üzerinde olsun. X'e bir eksi iki x dedim. A'ya ne demiştik? Eksi bire bir demiştik. Şimdi A B'nin uzaklığının, daha doğrusu uzunluğunun ne olduğunu biliyoruz biz. Bize soruda da vermiş beş olduğunu biliyoruz. A B eşittir beş. Biz buradan A B'yi bulmaya çalışalım. A B ne eşittir aynı zamanda? Karekök x artı birin karesi artı bir eksi iki x'ten bir çıktı arkadaşlar. Eksi iki x mi kalıyor? bir eksi iki x eksi bir. Evet, eksi iki x'in karesi geliyor. E ne bulduk? Yine her tarafın karesini alalım. yirmi beş eşittir x kare artı iki x artı bir. Eksi iki x'in karesi artı dört x kare gelecektir. Peki e, devam ediyorum çözmeye. beş x kare artı iki x. Bunu da bu tarafa attım. Eksi yirmi dört eşittir sıfır dedim. Şimdi bu denklemi çözeceğiz. beş birim uzaklıkta bulunan noktaların koordinatları toplamını istiyor. Tamam. beş x desem, x desem e, nasıl çıkartacağım bilmiyorum. üçe sekiz mi desek? üç desem on beş olur mu? altıya iki desek altıya iki yine gelmiyor sanırım değil mi? E, üçe sekiz desek yine gelmiyor. Daha böyle yakın bir şey ne yapabilirim? on ikiye iki desem olur. Nasıl olur? Şurasına iki diyelim, şurasına on iki diyelim. Yani bu neye eşit olacak o zaman? beş x eksi iki x artı on iki deseydim beş x kare. Evet, olmadı. Özür dilerim. Ee, şöyle yapacağız. Benim çarpanlara ayırma konum hiç olmamış belli ki. Burası Evet, bulacağız arkadaşlar. Bir şekilde yolunu bulacağız. Şöyle olur mu? beş x kare eksi on x artı on iki x eksi yirmi dört. Güzel. Madem bu buysa o zaman bunun iki çözümü vardır değil mi? Sıfır eşitlediğimizde. Birinci çözümümüz kaç gelecek? X'in buradan iki olduğu durum. Diğer çözümümüz ne gelecek? Eksi on iki bölü beş olduğu durum. Bunlara karşılık bulduğumuz y değerleri de olacak tabii ki. Y değeri ne olacaktır? Eğer x iki ise burada B'de yerine koyacağız. Yani şu koordinatta yerine koyacağız. bir eksi iki x. Dolayısıyla buradan kaç buluyoruz? bir eksi dörtten eksi üç buluyoruz. Ya da burada yerine koysaydık eksi on iki bölü beşi, ya çok kötü bir sayı geliyor. Ben buraya üç nokta bırakayım. Kısacası yaptığımız işlem bu. Eğer doğru üzerinde bir nokta alıyorsanız da ikisini mecburen x'e bağlı yazdım. Yoksa y'ye bağlı bir denklem bulacaktınız. İki bilinmeyenli bir denklem olacaktı. Bunu da çözmemiz mümkün olmayacaktı. Tamam. Bunlarla ilgili daha detaylı soru çözümü olacak. Henüz doğru denklemini bilmediğimiz için işte doğru üzerinden noktayı seçmek ne kadar mantıklı ben de bilmiyorum ama ufak ufak koymam gerekiyordu. O yüzden koydum. Geçelim. Hadi bakalım diğer örneğimize. Köşeleri eksi iki, eksi üç, eksi altı, on ve üçe A olan A B C üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi bu doğru üzerinde olacak. Şimdi bir kere bu doğru üzerinde olmasını geçelim. Neyi biliyoruz? Ağırlık merkezlerini bulurken x bileşenlerinin toplamını üçe bölecektik. Dolayısıyla ben buraya gx diyeyim. Ağırlık merkezinin x koordinatı eksi sekiz, üç daha eksi beş, eksi beş bölü üç gelecekti. Peki gy'miz ne olacaktı? Eksi üç, on daha yedi, a daha yedi artı a bölü üç olacaktı. Şimdi arkadaşlar biz o doğru üzerinden eğer bir nokta alıyorsak, daha doğrusu g bu doğru üzerindeyse bunun x yerine ne koyduysanız y'si de bu denklemi sağlamak zorunda. Çünkü doğru üzerinde bir nokta alıyoruz. Dediğim gibi buraları biraz daha yavaş yavaş kullana kullana oturtacağız kafanızda. O yüzden ben eğer buradan bir x aldıysam eksi beş bölü üç bu denklemde yerine koyduğumda bunu sağlamak zorunda. Yani yedi artı a bölü üç denklemi sağlatıyorum. Eksi x demiş. Eksi eksi x'ten beş bölü üç, eksi eksi beş bölü üçten beş bölü üç artı iki. Şu ikiyi altı bölü üç diye yazalım. Düzgün işlem yapayım. üçleri sileyim hatta. Buraya direkt on bir diyorum. Bu üçü siliyorum. E dolayısıyla dört ile kaçı toplarsanız on bir eder? <laughs> yedi ile kaçı toplarsanız on bir eder? Ya ben bugün hep ters çalıştım. A buradan dört gelecek. Bugün ne anlatsam hep şeyi söylüyorum biliyor musunuz? Hani söylememem gerekeni söylüyorum. Sonra geri alıp çeviriyorum. Dolayısıyla burada A'mız dört olacaktır. Bir kere daha söyleyelim. Eğer doğru üzerine bir nokta alırsanız doğru üzerinde alınan nokta denklemi sağlamak zorunda. Mesela y eşittir x artı iki doğrusunu düşünün. Eğer biz burada bir x alıyorsak y'si ne olmak zorunda? X artı iki olmak zorunda. Eğer bir alıyorsanız y'si üç olmak zorunda gibi. Hadi bakalım yukarı gelelim. Ha, buraya bitirdik artık bu arada. Saruslu çok bir soru çözmedim. Farkındayım. Çözmek istemedim. Çünkü e, yani öğrettik ama dediğim gibi elzem olmadığı için oraya çok bulaşmak istemiyorum. Bir de işlem yükü fazla olacaktı. Belki karma soru çözümünde yaparız. Doğruda eğim ve denklemi çok önemli. Lütfen dikkatli dinleyin.
Buradan sonrası çünkü hep bunun üzerine inşa edilecek. Bir doğrunun O X ekseniyle pozitif yönde. Bir kere pozitif yön ne demek arkadaşlar? Pozitif yön saat yönünün tersi demek. Yani bu yön demektir. Tamam. Pozitif yönde yaptığı açıya doğrunun eğim açısı. Dikkat, doğrunun eğim açısı. Daha düzgün göstereyim. Ve bu açının tanjantına da doğrunun eğimi denir. Dolayısıyla arkadaşlar sizin burada aldığınız alfa ne olacak? D bir doğrusunun eğim açısı iken tanjant alfası ne olacak? Eğim olacak. Peki tanjant alfanın ne olduğunu hatırlıyor muyuz trigonometriden? Tanjant alfa karşı bölü komşu. Tabii ki siz tanjanta nerede bakabiliyordunuz? Biz tanjanta ya da bu alfalı şeylerin kosinüs sinüslerine genellikle dik üçgenlerde bakabiliyoruz. O yüzden siz burada bir e, açı bulacaksanız mümkün mertebe dik üçgenlerde çalışmaya özen gösterin. Şimdilik bunu kaldırıyorum. Kafa karışıklığı yaratmayalım. D bir doğrusunun eğimi M bir. Nedir D bir doğrusunun eğimi arkadaşlar? M bir dediğimiz şey bunun açısı eğer eğim açısı alfa ise eğimi tanjant alfa. D iki doğrusunun eğimi M iki ise bununkinde ne olduğunu görüyoruz. Bakın pozitif yönde yaptığımız açı aslında tanjant beta. Buna tanjant beta diye aldım. sıfır küçüktür x küçüktür doksan ise eğimimiz ne olacaktır? Tanjant bu aralıklarda nedir? Bakın sıfır ile doksan arasını şöyle gösterebilirim. Birinci bölgededir. Tanjant birinci bölgede pozitif olduğumuz için eğimimiz sıfırdan büyüktür. Yani D bir doğrusunun eğimi pozitiftir. Değil mi? Burada da öyle zaten, bakın pozitiftir. Eğer doksan küçük x küçük yüz seksen ise, yani buradaki beta açısı gibi bir şeyse, çünkü beta açısı aslına bakarsanız buraya denk geliyor ve doksan dereceden daha büyük. Burada da bizim ikinci bölgede olduğumuzu görüyorsunuz. Yani şurada olduğumuzu görüyorsunuz. Buradayken de tanjantın, yani tanjantın burada ne olduğunu biliyoruz. Sinüs alfa bölü kosinüs alfa olduğunu biliyoruz, değil mi? Dolayısıyla ikinci bölgede tanjant negatif olduğu için burada da eğimimiz negatif olacaktır. Bunları da hatırlamış olalım. Aslında trigonometriden bunları biliyorsunuz. Şimdi gelelim iki noktası bilinen doğrunun eğimi. Çok önemli. Çok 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 önemli. Böyle hayatınızın her noktasında isminiz soy isminiz ne dendiğinde nasıl cevap veriyorsanız buna da öyle cevap verebilmeniz lazım. Şunu bilin. Bir noktayı, daha doğrusu iki noktayı birleştiren en kısa yol bu iki noktayı birleştiren doğru parçasıdır. Yani biz eğer en kısa yolu bulacaksak ya da bunlar arasında bir eğim bulacaksak demek ki bu doğru parçası veya bu doğru üzerine çalışıyoruz. Ve bu doğrunun, bir doğrunun daha doğrusu bir tane eğimi olabilir. Şimdi o eğimi nasıl hesaplarız? Gelin bakalım. Öncelikle başlıktan da gördüğünüz gibi iki noktası bilinen doğrunun eğimi. Yani size biz iki tane nokta vereceğiz ve bunun eğimini bulmaya çalışacağız. Az önce eğim için ne demiştik? Eğim tanjant alfadır demiştik. Şekle bakın. Bizim burada bir alfamız var. Ben bu alfayı geometri bilgimle buraya taşıyabilirim. Değil mi? Çünkü şunların paralel olduğunu biliyoruz.
Dolayısıyla ben alfayı buraya taşıyabilirim. Şimdi şu uzunluğun ne olduğunu biliyorsunuz. Ben burada bir nokta alayım. Bu noktanın bileşenleri nedir? Bakın x'i x ikidir. Y'si nedir? Dikkat edin, bu yükseklikte olduğumuz için y birdir değil mi? Bunları yazdık. Şimdi arkadaşlar B C uzunluğu nedir? Bana lütfen söyler misiniz? Hı? B C uzunluğu x ikileri aynıysa iki video önce soru çözmüştük hatırlayın. B, B noktası seçmiştik. Hani Y ikiye olan uzaklığını ne almıştık? Y'lerin farkı almıştık. Dolayısıyla buradaki uzaklığınız ne olacaktır? Y iki eksi Y bir olacaktır. Aynı şekilde A ile C arasındaki uzaklığınız nedir? Bizim Y birlerimiz sabit olduğu için bunun uzaklığı x ikiden x biri çıkartmaktan başka bir şey değil. Dolayısıyla burada bulduğunuz bu alfa açısı ne olacaktır? Daha doğrusu bunun bu eğimi, doğrunun özür dilerim eğimi ne olacaktır? Eğim eşittir m demişiz. Eşittir ne olacak buraya için? Tanjant alfa. Tabii hangi eğim için? Buraya bir düzeltme yapabiliriz. Şuraya bir D bir diyelim. Ee, M D bir diye şöyle yazabiliriz. Yani bu doğrunun eğimine bakıyoruz ya. Ya da M A B diye de gösterilebilir. Bu haberiniz olsun. A ve B'den geçen doğru parçası, doğrunun eğimi. Doğrunun eğimi diye gösterilebilir. Tanjant alfa dediğimiz karşı bölü komşu. Yani karşısı y iki eksi y bir bölü komşusu nedir? X iki eksi x birdir. Sonuç. İki noktayı biliyorsanız noktaların y'ler farkı bölü x'ler farkı size doğrunun eğimini verir. Hangi doğru? O noktalardan geçen doğrunun eğimini verir. Ve bu eğim tektir arkadaşlar. Tamam. Not. Şimdi bir not geliyor. Bakın burası çok önemli. Burayı anladıysanız bu notu direkt kafanızdan söyleyebilmeniz lazım. Eğer üç nokta doğrusal ise bu ne demek? Arkadaşlar üç nokta doğrusal ise şu demek. Bu üçü de aynı doğru üzerinde. Eğer siz aynı doğru üzerinde alıyorsanız bunları neyi biliyorsunuz? A ile B'yi aynı doğru üzerinde aldıysak o zaman A ile B'nin eğimi neye eşittir? A ile C'nin eş-, eğimine eşittir. Çünkü hala aynı doğrudalar ve bu da B ile C'nin eğimine eşittir. Dolayısıyla şunu yazmanız lazım. A ile B'nin eğimi ne? Y iki eksi Y bir bölü x iki eksi x bir. A ile C'nin eğimine he? x üç, y üç eksi y bir bölü x üç eksi x bir. Aynı şekilde B ile C'nin eğimine bu da ne olacak? x üç eksi x. E, hala ben niye x'e taktım ya? y üç eksi y iki Allah'ım. x üç eksi x iki diyeceğiz. Hemen ben bunları renkli göstermek istiyorum. Ne yaptığımızı anlayın. A B demiştik. A B bu. B, A C demiştik. A C bu. Bir de ne dedik? B C dedik. Bakın B C de bu olacak. Bunların üçü de aynı doğru üzerinde oldukları için aynı eğime sahip olmak zorundalar. Hemen iki tane soru yapıyorum. Analitik düzlemde ikiye eksi üç ve K'ye iki noktalarından geçen doğru x ekseniyle pozitif yönde, dikkat, pozitif yönde yüz otuz beş derecelik açı yaptığına göre hemen çizelim. Pozitif yönde yüz otuz beş derecelik açı şu demek. Buradan buraya tut, hop yüz otuz beş derece git. Eğer şurası doksan sa buradaki açıya kaç kalacak arkadaşlar? Şuraya düzgün gösteriyorum. Silip burası doksan sa hop şuraya kaç kalacaktır? kırk beş kalacaktır değil mi? Madem buraya kırk beş kalıyor ikinci bölgede. O zaman tanjant yüz otuz beş ne olacaktır? Ha?
Aslında bu tanjant yüz seksen eksi kırk beş gibi düşünebilirdiniz. Dönüşüm de yapabilirsiniz burada. Ben dilerseniz yapayım. Tanjant yüz seksen eksi kırk beş. İkinci bölgede tanjant negatiftir. yüz seksende isim değiştirmez. Dolayısıyla bu eksi tanjant kırk beştir. Bu da eksi birdir. Demek ki bu doğrunun eğimi eksi bir olacak. Bitti mi? Bitmedi. Bize neyi söylüyor? iki eksi üç ve K'yi iki noktalarından geçiyor. Dolayısıyla bu neyse artık şurasını uyduruyorum, inanmayın bana. A noktası, burası da B noktasıysa bunları sağlamak zorunda. Yani A B'nin eğimi M A B eşittir tanjant yüz otuz beş, bu da eşittir eksi bir diyeceğiz. M A B'yi nasıl bulduk? B'den, B'nin y'sinden önce A'nın y'sini çıkaralım. iki eksi eksi üç bölü e, K, şimdi x'lerini yapacağız. K eksi iki, bu da kaça eşit olacak? Eksi bire ise dedim. beş eşittir iki eksi k. Dolayısıyla k'miz buradan kaç gelecek? Eksi üç olarak bulunmuş olacaktır. Olabildiğince böyle tatlı taze bir örnek koymuş olalım. Koymuş olmak istedim. Gelelim son soruya. Bu dosyanın son sorusu. İkinci P D F'in ikinci sayfası. Kolay bir soru yine. Analitik düzlemde üç tane noktamız var ve bunlar doğrusal. Bir daha söylüyorum arkadaşlar, eğer bunlar doğrusallarsa burası A, uyduruyorum noktalara inanmayın. Aynı eğime sahip olmak zorundalar. Gidelim eğimi bulalım. A ve B'den eğimi bulursunuz. M A B neye eşittir? B'nin y'sinden eksi bir, A'nın y'sini çıkardım eksi iki, üçten eksi, eksi biri çıkarttım. Eksi üç bölü dört. Bu buranın eğimidir. Dolayısıyla A C'nin ya da B C'nin eğimi de aynı olacaktır. Gidin birisini uygulayın. Neyi uygulayalım? Dilerseniz B C'yi uygulayalım. M B C ne olacaktır? C'den B'yi çıkar. Eksi dört. Eksi eksi birden ne gelecek? Eksi üç gelecek. Ee, A'dan üçü çıkartalım. Bu da neye eşit gelmek zorunda? Eksi üç bölü dörde. Arkadaşlar cevap zaten açık değil mi? Burası eksi üç, burası eksi üç ise neden üç çıkarsa dört kalır? Bu sefer doğru söyledim. A da buradan yedi olmak zorundadır. Evet, bunlar giriş düzey, e, giriş düzeyi, giriş seviyesi konuya ısınma sorularıydı. Henüz burada sadece doğrunun iki noktası bilinen doğrunun eğimini konuştuk. Diğer dosyada eğer nokta biliniyorsa, eğim biliniyorsa ne yapacağız? İki noktası belliyse denklemi nasıl yazacağız? Bunları konuşacağız ve bunlar üzerine soru çözümü yapmış olacağız. Artık konuyu hızlı bitirip sonra toplu soru çözmeyi hedefliyorum. Haberiniz olsun. Yarın da ya da e, bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama noktanın ve doğrunun analitiği ile ilgili de bir soru çözümü de zaten kanalda yüklenmiş olacak. Oradan da biraz takip etmiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Unutmayın. Açıklama kısmında dosyalara ulaşabileceksiniz.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.